Dostlar merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Kanalımdaki videolarda izlenme oranları gayet yüksek. Yorumlar da gayet yüksek. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ancak videoları izleyen arkadaşlar beğenmeyi unutuyorlar veya abone olmayı unutuyorlar. Sizler de kanala abone olup beğenilerinizi arttırırsanız eğer ben de içerikleri buna göre şekillendirip daha fazla video atmaya çalışıyorum. Bu konuda bana destek olmanızı istiyorum öncelikle. Şimdi arkadaşlar bu videoda ben size nelerden bahsedeceğim. Biliyorsunuz Togg on iki adet bir güncelleme yayınlamıştı. Bunu da serviste yapılması için e, müşterilerine, kullanıcılarına servise davet ediyor. Arkadaşlar servise gittiğiniz zaman e, aracınıza yüklenecek olan versiyon bir üç on bir yirmi bir bir on dokuz versiyonu olacak. Bu özellikle birlikte on iki adet güncelleme oluşuyor arkadaşlar. Tam gününüzü alıyor. Yani aracı sabah bırakıp akşam alabilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra aracınızda kullanımla alakalı ne tür bir değişiklikler oluyor derseniz işte tam da bunu anlatacağım ben size videoda. Evet, geri planda göremediğimiz birçok değişiklikler var. Ee, yazılım iyileştirmeleri. Evet, bunları göremiyoruz. Ama kullanımla alakalı birkaç ufak detaylar var. Şimdi bunları sırasıyla sizlere videoyla birlikte anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Kanalımı izlemeyi, lütfen abone olmayı unutmayın. Videolara da beğenileri özellikle istiyorum arkadaşlar. Çünkü beğeniler arttığı zaman videolar daha çok ön plana çıkıyor. Böylece daha fazla kullanıcıya ulaşarak <clears throat> kanalın büyümesine yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunu tekrar hatırlatmış oldum sizlere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi hadi bakalım geçelim bu güncelleme ile alakalı aracımızda ne tür değişiklikler olmuş. Anahtarsız giriş. Kapı koluna elimizi katıyoruz. Açıldı arabamız. Kapattık. Anahtarsız çıkış arkadaşlar. Kapı kolundaki Türkiye parmağımıza dokunuyoruz.